Dünyada hepimiz bir şeylerde, bir alanda, bir noktada ya da bir yerde, mekanda başarılı olmak için ya da bir işte başarılı olmak için uğraşıyoruz değil mi arkadaşlar? İşte bugün size başarı getiren alışkanlıklardan bahsedeceğim. Başarı getiren alışkanlıklar neler? Benim de hayatımda uygulamaya çalıştığım alışkanlıkları sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicim, kanala hoş geldin. Bu kanalda e-ticareti, dijital pazarlamayı konuşuyoruz en çok. Tabii ki sizlere tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Zaman zaman motivasyon videoları yapmaya çalışıyoruz. Çünkü hayat sadece e-ticaretten ve dijital pazarlamadan ibaret değil. Bugünkü konumsa sizlere başarıya yaklaştıracak, hatta sizlere başarıyı getirecek 20 alışkanlıktan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Unutmayın, başarı motivasyonla gelmez. Motivasyon sizi çalışmaya iter, motive olmaya iter ama başarı alışkanlıkların toplamıdır arkadaşlar. Başarılı olabilmeniz için belli alışkanlıkları kendinizde toplamanız gerekiyor. Belli alışkanlıkları edinmeniz gerekiyor. Şimdi bu alışkanlıkları size 20 başlık altında sunmaya çalışacağım. Bakalım bu alışkanlıklar nelermiş. Başarıyı parayla değil arkadaşlar, mutluluğunuzla odaklandırın, mutluluğunuzla bir tutun arkadaşlar. Çünkü para hiçbir zaman ulaşabileceğiniz bir noktada olmayacak. Çünkü her zaman daha fazlasını isteyeceksiniz, daha fazlasını isteyeceksiniz. Para sizi hiçbir zaman tatmin etmeyecek. Nakit olarak biriktirdiğiniz 1 milyon ya da 10 milyon ya da 100 milyon sizi asla tatmin etmeyecek. Çünkü her zaman daha fazla isteyeceksiniz. Ancak başarınızı mutluluğunuzla odaklandırırsanız, mutluluğunuza endekslerseniz o zaman başarılı olduğunuzu çok daha kolay hissedebileceksiniz. Başarılı olduğunuzda başarılarınız daha kalıcı olacak ve bir sonraki basamağa, bir sonraki hedefinize doğru daha mutlu, daha motive olmuş bir şekilde gideceksiniz. Ama paraya odaklanırsanız bu asla olmayacak. İkinci maddem ise yazmadan ve çalışmadan önce okuyun arkadaşlar. Gerçekten bu çok önemli. Gününüzde belli dakikalarda, atıyorum yarım saat, 20 dakika, 15 dakika bile olsa mutlaka gün içinde kendinize okuma yapacak bir zaman ayırın, bir vakit ayırın arkadaşlar. İstediğiniz kadar yoğun olabilirsiniz. Ne kadar yoğun olursanız olun, bir kitabı alıp 15 dakika herkes okuyabilir. Bundan asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Kendinizi kandırmayın çok yoğundum diye. Mutlaka okuma alışkanlığı edinin. Ayda hiç bitirmezseniz bir kitap bitirin. Yılda 12 kitap yapar ve hem diksiyonunuzun düzeldiğini, hem akıcı konuşmanızın geliştiğini, hem de o kitaplardan öğrendiklerinizi hayatınızda bir bir uyguladığınızda hayatınızın güzelleştiğini, gülüşünüzün güzelleştiğini, çevrenizin güzelleştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Üçüncü maddem, her gün aynı saatte uyanın. Bu da çok önemli arkadaşlar.
Biyolojik olarak bünyenizi her gün aynı saatte uyanmaya alıştırın. Bakın ben yıllardır 6'da uyanmaya çalışıyorum ve artık saat böyle 5.30, 5.45'te falan ben biyolojik olarak uyanıyorum arkadaşlar. Bazen uyuya da kalabiliyorum. Olabiliyor. Çok yorgun veya çok geç yatmış olabiliyorum. Ancak her gün aynı saatte yatmaya, aynı saatte kalkmaya özen gösterin arkadaşlar. Bünyenizi buna alıştırın. Atıyorum gece 1'de yatıyorsanız her gün sabah 5'te kalkın arkadaşlar. Evet, abartı gelebilir size ama 1'de yatıyorsanız 5'te kalkmaya kendinizi alıştırın arkadaşlar. 4 saatlik uykuyla o günü geçirin. Çünkü başarı çok zor bir şey arkadaşlar. Başarılı olmak, istediğiniz noktaya gitmek öyle yan gelip yatmakla olmuyor. Her zaman bir yapılacaklar listeniz olmalı ve bu yapılacaklar listenizde her gün bir planınız olmalı arkadaşlar. Atıyorum bugün 5 tane madden varsa yaptıktan sonra yanına bir tik atıp kendini ödüllendirmelisin. Diğerini yaptıktan sonra yine yanına bir tik atıp kendini ödüllendirmelisin. Aynen bu şekilde günler boyu devam etmelisin. Yapılacaklar listenden asla vazgeçmemelisin. Çünkü yapılacaklar listen seni o gün motive edecek. O gün onları yaptıkça böyle motive olacaksın. O gün o listeni tamamladıkça motive olacaksın ve günün sonunda günün muhasebesini yaptığında evet ben bunları yaptım diyeceksin ve yine seni bir sonraki güne motive etmeye başlayacak. Beşinci maddem, yapılacaklar listenizi küçük bir ölçekte tutun arkadaşlar. Yani çok büyük bir liste yapmayın. 30 tane şey olmasın orada. Küçük birkaç tane veya 5 tane, 6 tane, taş patlasa 10 tane madde olsun ve bunların hepsini gün içinde tamamlayın. Asla bir sonraki güne sarkıtmayın arkadaşlar. Hatırlayın, size bir video paylaşmıştım. Parkinson yasası, zaman yönetiminin şifresi Parkinson yasası. Onu da hemen videonun altına bırakacağım ben link olarak arkadaşlar. Onu da incelemenizi tavsiye ediyorum. Parkinson yasası bize ne diyor? Eğer yapacağınız işlerin zamanını kısıtlarsanız ve onları kısıtlı bir zamanda yaparsanız zaman yönetiminizi daha da kolaylaştırırsınız diyor aslında kabaca. Unutmayın, listenizi hazırlayın ve bu listeyi yapmaya bakın arkadaşlar. 20 madde koyup da 10'unu bugün yapıp 10'unu yarına asla aktarmayın. Günlük tutun arkadaşlar mesela. Bu da çok önemli bir madde. Günlük tutun, yapacaklar listeniz, önümüzdeki haftaki planlarınız, notlarınız ya da iş hayatınızla alakalı notlarınız mutlaka olsun. İster bugününü dijitalde tutun, ister telefonunuzda tutun, ister defterde tutun. Nerede tutarsanız tutun, isterseniz yani çivi yazısıyla yazın, ne yaparsanız yapın ama mutlaka bir günlüğünüz, bir not aldığınız, gün gün gittiğiniz bir defteriniz mutlaka olmalı ve bu deftere yazdıklarınızı ya da bu deftere not aldığınız şeyleri ileriye doğru dönüp baktığınızda çok değerli fikirleri oraya not alacaksınız. Çok önemli anları oraya not aldığınızı göreceksiniz ve zihninizin gelişmesine sebep olacak. Yazmak daima zihni geliştirir. Ve arkadaşlar 90 dakikalık çalışma zamanınıza bağlı kalın. Bu ne demek? Yani bir işin başına oturduğunuzda 90 dakika boyunca telefona bakmayın arkadaşlar. Bunu kendinize prensip edinin. O 90 dakika boyunca çalışın, çabalayın, işinizi yapın ama asla telefona girip de sosyal medyaya bakmayın arkadaşlar. 90 dakikanın sonunda kendinizi ufak ufak 10 dakikalık molalarla ödüllendirin. İşte burada sosyal medyaya bakın. İşte burada kendinize bir çay molası verin. Ama o 90 dakika boyunca asla telefona falan bakmayın arkadaşlar. Keyifli molalar vermelisiniz. Bu da yine aslında sizi başarıya götürecek alışkanlıklardan bir tanesi. Çünkü vücudumuzun Bünyemizin dinlenmeye ihtiyacı var. Ben burada hep hata yapıyorum. Sürekli koşturmaca, sürekli bir yoğunluk arkadaşlar. Kendime ayıracak vakit bulamıyorum ama umarım siz bulursunuz bu vakti. Mutlaka kendinizi dinlendirecek ufak ufak molalar verin. Yani bu molalar böyle bir gün bile olabilir. Bu sizi dinlendirecekse eğer, evet bir gün mola verin arkadaşlar ama keyifli bir mola olsun. Sizi iş hayatından, derslerden ya da işte neyle uğraşıyorsanız ondan biraz olsun uzaklaştıracak, kendinizi ödüllendirecek molalar vermeye bakın arkadaşlar. Bu molalar sizi düşünmeniz için, gelecekteki hedeflerinizi planlamanız için veya etrafınızdaki fırsatları görmek için sizlere bir kapı olacaktır. Tabii ki en önemli maddem erken kalkın arkadaşlar. Erken kalkan batman götürür diye bir söz var. Erken kalkan parayı bulur diye bir söz var. İşte erken kalkan bilmem neyi bulur diye bir söz var. Erken kalkın arkadaşlar. En geç saat 7'de ayakta olmanız lazım. Eğer bu hayatta bir hedefiniz varsa, bu hayatta bir şeyler için uğraşıyorsanız ben 7'den sonra kalkan adamdan bir şey beklemiyorum. Çünkü günün zaten en verimli saatlerini geçirmiş oluyorsunuz. Bence 5.30-6'da kalkın ama en kötü ihtimalle 7'de mutlaka başarıyı isteyen insanın saat 7'de ayakta olması lazım. Ya 7'den sonrasında kalkarsan sen zaten hayata 1-0 mağlup başlıyorsun. Ve tabii ki önceliklerinizin arasına ailenizi koyun arkadaşlar. Eğer hala telefonunuza baktığınızda gün içinde annenizin aradığını, babanızın aradığını görebiliyorsanız bu sizin için hayattaki en önemli değerdir. En önemli mutluluklardan biri olmalıdır. Of annem arıyor deyip telefonu kenara atmayın. Ailenizi, kardeşinizi, eşinizi, sevdiklerinizi birinci sıraya koyun arkadaşlar. Çünkü onların yeri asla doldurulmuyor. İş hayatında bazı şeyleri tekrar kazanabilirsiniz. İş hayatında bazı şeylerin telafisi olabilir ama ailenin bir telafisi olmuyor. Bunu da asla unutmayın. Ve tabii ki rakiplerinden daha çok çalışacaksın. İşte demin dediğim şey. Rakiplerin saat 9'da kalkarken sen 7'de kalkacaksın. Rakiplerin 10'da gidip yatarken ya da işte 8'den, akşam 8'den sonra tüm çalışmayı bırakıp eğlenmesine bakarken, onlar eğlenirken sen çalışacaksın ki yarınlarını kurtarabilesin. Yarınlarında onlar çalışırken sen eğleniyor ve zamanını kontrol ediyor olabilirsin arkadaşım. Mutlaka mutlaka rakiplerinden çok çalışmalısın. Rakibin 8 saat çalışıyorsa sen 14 saat çalışacaksın. Kurtulman için, hedeflerine doğru gitmen için, hedeflerine ulaşman için başka bir yol yok. Bunu asla unutma. Kimse gelip seni bir yerden alıp bir yere koymayacak. Hedeflerinizi görünür ve size yakın yapın arkadaşlar. Bunu ister bir panoya yazın, ister bir tahtaya yazın, ister çalışma alanınızdaki duvarları süsleyin arkadaşlar ama hedefleriniz daima gözünüzün önünde olsun. Hedeflerinizi her gün görün. Hedeflerinizi her gün görerek motive olun arkadaşlar. Hedeflerinize her gün şöyle bir bakın ve onlardan ilham almayı asla ihmal etmeyin. Hayallerinizi paylaşın, hedeflerinizi paylaşın arkadaşlar. Etrafınızda samimi bulduğunuz illa birkaç tane arkadaşınız veya aile dostunuz veya ailenizden insanlar vardır. Hedeflerinizi, hayallerinizi onunla paylaşın ama bunlar sizi anlayan ve sizi destekleyen insanlar olsunlar. Hayallerinizi, hedeflerinizi paylaştıkça daha motive olduğunuzu göreceksiniz. Hayallerinize doğru daha da yaklaştığınızı fark edeceksiniz. O yüzden mutlaka hayallerinizi, hedeflerinizi samimi bulduğunuz, kendinize dost bildiğiniz insanlarla paylaşın.
Ama sizi demotive edecek, sizin moral ve motivasyonunuzu düşürecek insanlara da anlatmayın arkadaşlar. Hatta o insanlar toksik ilişkilerdir. Onlarla ilişkilerinizi hemen bir an önce kesin ve kurtulun. Ve tabii ki bu çok önemli arkadaşlar. Etrafınızı başarılı insanlarla kuşatın. Sosyal hayatta, iş hayatında başarısız insanları etrafınızda bulundurmayın arkadaşlar. Etrafınızda başarılı insanlar olsunlar. Çok klasik ama etrafınızdaki insanların ortalamasısınız siz de. Etrafınızda sizden daha başarılı insanlar olsunlar ki onlardan motive olun, onlardan bir şeyler öğrenin, onlara yaklaşmaya çalışın, onlarla birlikte yürümeye çalışın arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey. Etrafınızı mutlaka başarılı insanlarla donatın. Diğer bir maddem ise sağlıklı bir vücuda sahip olun arkadaşlar. Spor yapın, sporla aranız iyi olsun. Vücudunuza iyi bakın. O fast foodlardan ya da işte vücudunuza zarar verecek, sağlığınıza faydalı olmayan yiyeceklerden vazgeçin arkadaşlar. Çünkü bunlar size zarar veriyor. Çünkü bunlar vücudunuza zarar veriyor. Çünkü bunlar görüntünüze zarar veriyor. Albeninizi bozuyor arkadaşlar. Çok fazla yağlı yiyen ya da çok fazla sağlıksız beslenen insanların yüzü bile bir gariptir. Yüzü bile böyle nasıl diyeyim hani böyle yağlı yağlı olur, lekeli lekeli olur. Ve siz bunlardan uzak durursanız, spora doğru yaklaşırsanız, kendinize iyi bakarsanız, sağlıklı beslenirseniz emin olun bunun mükafatını görüntü olarak da, albeni olarak da alacaksınız arkadaşlar. Paranızı sadece hayallerinize giden yolda harcayın arkadaşlar. Boş şeylere paranızı harcamayın. Sırf gösteriş olsun diye bir şeyleri almayın. Ya da sırf gösteriş olsun ya da sırf bende de olsun diye bir şeyleri almaya uğraşmayın arkadaşlar. Hayallerinize giden yolda paranızı harcayın. İşte iyi bir belgesel mi çekmek istiyorsunuz? Paranızı daha iyi ekipmanlara harcayın. Paranızı daha iyi kamera almaya harcayın. Daha iyi bir mercek almaya ya da daha iyi bir ışık almaya harcayın arkadaşlar. Ya da farklı yerleri görüp oraları tecrübe mi etmek istiyorsunuz? Paranızı bu yönde kullanın arkadaşlar. Giydiğiniz tişörtün X marka olmasına gerek yok. Üzerinizi kapatan, sizi şık gösterecek bir tişört giydiğiniz sürece, bir ürün giydiğiniz sürece markanızın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Paranızı doğru alanlarda hayallerinizi gerçekleştirmek üzere kullanırsanız emin olun bu sizi daha başarılı bir insan yapmaya doğru götürecek. Ve tabii ki fedakarlık yapmalısınız arkadaşlar. 18. maddem bu. Fedakarlık yapacaksınız. İnsanlar eğlenirken siz çalışacaksınız. Bazı şeylerden fedakarlık yapacaksınız. Belki hayallerinize giden yolda daha başarılı bir insan olmanız için, daha hızlı bir şekilde gitmeniz için bazı şeylerden tasarruf etmeniz gerekecek. Belki bazen bir öğün yemekle idare etmeniz gerekecek. Ama başarıya giderken alışkanlık olarak kendinize fedakarlık yapmayı da edinmeniz lazım. Ben hiçbir şeyden feragat etmeyeyim, tüm rahatıma eriyeyim, konfor alanımdan asla çıkmayayım derseniz o başarıya asla ulaşamazsınız. Ve en büyük fedakarlık yapacağınız alansa konfor alanınızın dışına çıkmak olacak. Konfor alanınızın dışına çıkmak hayatta kendinize yapabileceğiniz en büyük fedakarlıklardan biri olacak arkadaşlar.
Çünkü konfor alanınız sizi daima başarısız biri yapacak. O konfor alanının dışına çıktığınızda, o konfor alanından feragat ettiğinizde, konfor alanınızdan vazgeçtiğinizde önünüze çok başka fırsatların çıktığını, sahaya indiğinizde sahada nelerin olduğunu, sahada başka fırsatların olduğunu ancak o zaman görebileceksiniz. Notlarınızı her ay gözden geçirin arkadaşlar. Size bahsetmiştim ya, günlük tutun, not alın vesaire diye. İşte bu notları her ay oturun bir değerlendirin. Ay boyunca nerelerde not tutmuşsunuz, bu notlara ne yazmışsınız, neler yazmışsınız, bunların muhasebesini aylık olarak mutlaka yapın arkadaşlar. Şirketler aylık muhasebelerini yapar. Unutmayın, siz de birey olarak bir şirket gibisiniz. Kendi muhasebenizi kendiniz yapın. O tuttuğunuz notları mutlaka değerlendirin her ayın sonunda. Ve tabii ki o not defterine her gün minnettar olduğunuz 3 şeyi yazın arkadaşlar. İşte bu sağlığınız olabilir, bu aileniz olabilir, bu kazancınız olabilir. Artık o gün minnettar olduğunuz neyse arkadaşlar, bu yani birçok şey olabilir yani minnettar olduğunuz şey. Bunu yazın arkadaşlar ve bunlarla motive olun. Bunlar sizi zaten motive edecek. Minnettarlığınızı da mutlaka küçük küçük notlarla yazın. Birilerine minnettar olduğunuzu ya da bir şeye minnettar olduğunuzu illa birilerinin bilmesine gerek yok. Siz kendiniz bilseniz de yeterli. Ve şunu unutmayın, alışkanlıklarınız başarılı, çalışkan, üretken birini başarılı alışkanlıklarıysa ve bu sizi her gün daha başarılı yapıyorsa, her gün o başarı noktasına sizi daha hızlı bir şekilde götürüyorsa, başarısız olmanız için başarılı olmamanız için hiçbir engel yok arkadaşlar. Başarılı olmak tamamen sizin alışkanlıklarınızla odaklı bir şey. Alışkanlıklarınızı başarı merdivenlerini yürüyecek şekilde optimize ederseniz, alışkanlıklarınızı bu yönde geliştirirseniz mutlaka mutlaka o hedeflediğiniz başarı noktasına, o hedeflediğiniz başarı basamağına sürekli bir tık bir tık yukarı çıkarak gideceksiniz arkadaşlar. Ve unutmayın, ben her zaman söylüyorum, başarı bir varış noktası değil, başarı bir hedefler silsilesidir. Her başarı sizi bir kademe yukarı için daha da motive edecek. Bir kademe, bir basamak sonrası için daha da motive edecek. Bunu asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu başarı kriterlerini, bu başarı maddelerini hayatınıza hızlı bir şekilde uygulamaya başlarsınız ve bunları uyguladığınızda emin olun günlük yaşantınızın ve aile hayatınızın, iş hayatınızın, sosyal hayatınızın ne kadar değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ben bunları bizzat uyguluyorum, uygulamaya çalışıyorum. Etrafımdaki insanlara da özellikle hatırlatıyorum. Sizlere de hatırlatmak isterim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, video ile alakalı yorumlarınızı, görüş ve önerilerinizi mutlaka videonun altında yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.